Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu bitirdiğim için özür dilerim. Telefon kapandığı için video bitti. Televizyona dalmışım. Evet. Neyse şimdi son maçı yapacağız. Bu videoyu o yüzden açtım.
Ayıdır ayı.
Ayılar etoburdu değil mi?
Evet, giriş yapıyoruz şu anda. Ve rakip bulunuyor.
Yanında mı yok katta?
Hırvatistan. E futbol. Kim var sen değer kazandım bir? Mani.
Annemin hediyesiydi o yüzük. O yüzüğü çalanı bulmazsan eve gelme İsmail.
Söz veriyorum. Yüzüğü de hırsızı da bulacağım, getireceğim sana.
Evet.
Ya adam evine giriyor, karısının elindeki yüzüğü alıyor ve elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolanıyor.
Başla maç. Ses geliyor değil mi?
Fıkra gibi ya.
Olay sakinleşsin. Bu cümlelerin kelimelerini sana tek tek yedireceğim Çetin.
Benzema.
Keşke bu efeliği hırsıza da yapsaydın İsmail. Ama olur mu? İsmail Efendi horul horul uyuyordu.
Ben çözeceğim diyorum. Bak görgü tanığı varmış, birazdan gelecek, konuşacağız. Sen hiç merak etme.
Amirim şikayetçi olacak mısınız? <laughs> Sinirim bozuldu.
Sen mizah uğruna kariyerinden niye vazgeçtin? Tamam aşkım, sen eve git bak, akşam eve yemin ediyorum yüzüğümle geleceğim.
Yüzükle gelmezsen eve giremezsin İsmail.
Amirim siz eve giremezseniz hırsızı çağırın, o sokar sizi eve. <laughs> Çok komik ya. Ya sonuçta bildi ev.
Arkadaşlar hep ses geldi videoyu biliyorum ya.
İsmail, akşam annemler gelecek. Eğer annem elimde yüzüğümü görmezse sen de bu baby face'imi göremezsin.
Neyse.
Ona göre. Bul o yüzüğü, bul o yüzüğü İsmail. Bul o yüzüğü, bul o yüzüğü İsmail.
Ne ya? Ben ne yapıyorum burada Allah'ını seversen? Eve gelmeyecekmişim. Ben gider miyim acaba eve? İlla benim sert yüzümü göstertecekler bana be.
Çantamı unutmuşum.
Aşk taşım ben getirirdim onu. Hadi. Ben birini yollardım aşk taş. Akşam geliriz, görüşürüz.
Sert yüzünüz de gerçekten çok korkutucuymuş. Aşk olsun.
Şu andan sonra yapacağın ilk şaka bu karakolda yapacağın son şaka, tamam mı?
Emredersiniz amirim, kusura bakmayın.
Durumun ciddiyetini anladım. Bak yemin ederim yengen beni eve sokmaz. Hadi ne, nedir bununla ilgili bir gelişme, bulgular nedir yani bir...
Vallahi şimdi amirim, olay çok geç saatte yaşandığı için elimizde e, tam bir güvenlik kamerası kaydı yok maalesef. Ama tam olay anında sizin evinizin önünde hırsızla aynı kareye
Aga be! Of ya! Sesim sonradan gelmiyor. Çok konuşmuyorum oyun oynarken.
Hemen çağırın gelsin.
Otobüsteydi, ulaştı kendisi.
Arkadaşlarımla çok fazla oyun oynarken.
Gelmek üzere amirim. Birazdan gelir.
Selamun aleyküm.
Lovren. Kovacic, Modric, Cic, Kamazic,
Mesut enişte. Eniştesi?
Yok. Enişte benim soyadım.
Ha, e, hoş geldiniz. Kusura bakmayın sizi de buraya kadar işte.
Ayhan,
Yok ya, önemli değil yani.
Lewandowski, Benzema, Domlorin,
Ben otobüs İçeri girdiler. Öyle mutlu oldum ki yani.
Modric, Kovacic, Pasic,
<laughs> Çok acayip ya.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Efendim şimdi şöyle.
Kramaric.
Bu hırsız
Bu ne oğlum, hepsinin sonu C ile bitiyor.
benim hanımın annesinden yadigar bir yüzük vardı, onu aldı gitti. Yani bu dava anlamında, anlamında çok önemli.
Aferin Davut Nagi. Bu maçta gol atamazsak seni satmayacağım.
Sormuşsunuz, hırsız olduğundan şüphelendiğimiz kişiye acaba yüzü
Fenerbahçe.
Cam gibi hatırlıyorum biliyor musun?
Galatasaray.
Yani dün gibi hatırlıyorum.
Şüphe küpe.
Hala gözümün önünde.
çok güzel. Hemen robot resmini çiz oğlum sen. Emredersiniz. Söylediği her detayı en ince çizgisine kadar
Ananın gol yedik yedik.
benziyordu. Nasıl bir şeydi bu eşkal?
Bak şimdi.
Yedik.
Bu kime benziyordu biliyor musun? Bizim kasabada kuaför Hasib'in eltisinin bir eniştesi vardı. Joker Cabbar. Böyle parmaklarıyla ne öyle yapardı. Ne diye bizi güldürürdü hep yani. <laughs> Ya hani bu bizim kuaför Necip'in yanında çalışırdı. Ya bilirsin ya, bizim köyde Necip yok mu?
Ya sizin köyü nereden bileyim beyefendi?
Abi.
Lan bravo.
Ben oynamam buna, gidek aga.
Neyse.
Maç bitsin resmen.
Joker Cabbar o zaman kuaförde çalışır.
Tamam yenildik iki sıfır kabul ediyorum.
Gelene gidene de ayaküstü hikayeler anlatıp bildiğin stand-up yapar.
Ekranı öptüm yalnız, haberiniz var mı?
Kadınlar da bu aman Cabbar çok komiksin, aman Cabbar kırıp geçiriyorsun dedikçe
Rakovic. Kalecinin sonunda bile C var ya.
şu kadar yapıştırıyor. Neyse arkadaş bir gün bir tane ecnebi kadın dükkanda içeri giriyor. Ha, hikaye var bak. Ecnebi kadın der ki I am from the Rufle. Yani benim rofleye ihtiyacım var. Bak. Joker Cabbar bu rufle çekmeye başlıyor mu? Arkadaş o esnada bunu gülme komasına sokuyor mu? Kadın çabuk buraya gel.
Aa, birinci yarı bitti. Hırvatistan iki sıfır çaktı bana.
Geliyor kapıdan içeri giriyor adam kim?
Noob demeyin ha.
Arnold Schwarzenegger.
Önce ilk videoyu izlediniz mi ya? Orada daha proyum.
Tamam.
Bu videoyu atmayacağım. <laughs> Şaka şaka.
Dur bir dakika dur bak beni dinle bak bağlıyorum hikayeyi. Neyse arkadaş bu Arnold'u da iki dakikada gülme komasına sokuyor mu? Arnold bu diyor ki vay diyor arkadaş sen çok komik bir çocuksun. Gel seninle diyor Netflix'e mafya dizisi çekelim. Bunlar beraber atlıyor gidiyor. Boris'e
Bıktım harbi bıktım ya.
Diziyi çekiyorlar bunlar. Netflix diziyi beğenmiyor. Bak, bak. Bunlar Netflix'ten küfürleşip birbirine bıçak çekiyor mu?
Angosi onun ki babanı onunu.
Bizimkiler o sinirli
Ben her yere sövdüm bu ne?
söylüyor mu?
Sülalesine sövdüm David Beckham.
Ben diyor, ben James Cameron'a söz verdim. Eğlence hoş, işte Kıboş diye film çekecek bana. Bunları reddediyor mu?
Arnold Schwarzenegger, Joker Cabbar, Kibariye, James Cameron.
Evet. Ha.
Bunlar aynı hikayenin kahramanı nasıl olabiliyorlar ya?
Am.
Var bunun?
Ya demem o ki işte hırkız. Arnold
İşte bu. Lewandowski mi çaktı onu? Uf, bu Lewandowski. Su yapıyor su.
Yani.
E, Çetin'in de oynadığı, yani Sinan Çalışkanoğlu'nun oynadığı, Mahsun Kırmızıgül'ün yönettiği Mucize iki filmi yani. iki girmişti zaten. Bu da ikincisi. Mert Turak, Fikret Kuşkan, Biran Damla Yılmaz, Erdal Özyağcılar gibi muhteşem isimler var efendim filmde. E, nasıl bir film? Çetin karakteri.
<laughs> Çok güzel bir film gerçekten. Biz iki ay boyunca e,
Ben böyle işi daha
e, gerçekten bir mucizeyi gerçekleştirmeye çalıştık.
bir daha gol atarlarsa lazım ya, zafer değil.
Tanıklık eder.
Ha, çok acayip ya.
Aferin hadi.
Biraz sen anlat filmi.
Ya o hani ilk filmde
Oğlum ya Bruno Fernandes ya. Adam senden daha kötü ya. Utan ya.
olan o işte ya. Ne acayip oynuyordu o filmde ya.
Harbi.
Ya bu rockçı çocuk müzik yapınca köylüler orada işte hüzünleniyor.
Böyle bir kafa vuruşum var. Gerizekalı.
Diyor ki bu köyde bundan sonra rock'tan başka bir şey
Siyah her zaman kurtarıcıdır. Peki siyahlarınızı lekelerden mi kurtarır?
Of sıktı ya.
Canlı parlak siyahları deneyin. Siyahlarınızın parlaklığını yenilemek ve derinlemesine temizlemek için tasarlandı.
Bugün yeni hayat.
İlk günü. Eski hayatımın son günü mü yani?
Ya bir şey dinlenmeyecek. Arkadaş bunları dinlemeye Ozzy Osbourne geliyor mu? Mahsun'un kırmızı gülü de bu görünce au de bu bir mucize diyor mu? Ya.
Ya demiyor, hayır hayır hayır. Efendim e, Mucize iki filmi siz kendiniz izlersiniz.
Ağzına yediğim gol sandım.
Seyirler şimdi.
Başarılar.
Harbi gol sandım. Zaniolo mu çekti onu? Evet, Zaniolo.
Ah, kaynana otogara girmiş. Beyefendi.
Onun boş kale la.
Son şansım olmasanız size nezarethanede öyle anılar yaşatırım ki bir ömür boyu anlatırsınız ama maalesef lütfen daha güzel bir eşkal tarifi alabilir miyim?
Ve şampiyon Galatasaray. Yasataya bir daha.
Aslında var ya ben birebir bu boyun birini tanıyorum.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir, bir gün öder hesabı.
Ha, ha, şu Fener'in tam olarak kime benziyordu?
Felemez'e.
Felemez kim ya?
Ya bizim halıcı Felemez yok mu abi?
Yok, bende halıcı Felemez falan yok. Yani varsa da yok ya. Soyadı nedir? Sen Instagram'ından bak.
He.
Soyadı nedir?
Felemez gelemez.
Gelemez, gelemez.
Gelemez.
Bir dakika, bu sadece manzara resimleri koymuş. Herhalde çirkin birisi amirim.
Nasıl bulacağız bunu ya? Sen kimsin Felemez?
Ya bu hani kız istediydi ya.
Kimden?
Ya bizim Şemsettin amcanın kızı yok mu Kalben? Ama o gitar çalan Kalben değil ha. Bu trikotajcı Kalben. Kalben bu Felemez'i görünce diyor ki aman diyor ya ben Kalben okeyim olur yani deyince Felemez bunu istemeye gidiyor. Bak, bak. Ama çikolata almayı unutuyor. Gelsin geri çarşıya gidiyor. Arıyor tarıyor arkadaş çikolata bulamıyor. Diyor ki bunların hiçbiri benim kalbime layık değil. Bu kızıyor. Atlıyor gidiyor çikolata almaya te İsviçre'ye.
İsviçre.
Hı?
Kardeşim senin hayatında niye bir insan evladı ülkesinde durmuyor ya?
Ha, durmuyor. Aa, aynen öyle öyle. Ya arkadaş bunu İsviçre'de, İsviçreli çikolata mafyası kaçırıyor.
Bir dakika, çikolata mafyası mı? Ya çikolata mafyası niye Felemez'i kaçırıyor?
Ya bak, mafya bu diyor ki Felemez, senin diyor şeklin çok iyi, kalıbını çok sevdim.
Arkadaşlar hep ses gitti ya.
Çikolata yapacağım. Bak,
Maç nerede bitti la?
ya bunlar İsviçre'nin Nöşatel Samax'ında bunun kalıbı tutuyor mu? Bak, dört yüz elli kilo kalıp Felemez de yeter diyor.
Hemen alayım. Evet arkadaşlar, büyük açılış geliyor.
Küçük bir çikolatanın içinde İskoçya kaçıyor.
Büyük açılış yolda geliyor. O gelemiyor.
Bak, bunu orada kim karşılıyor?
Kim?
Ankaralı Turgut.
Büyük açılış yolda geliyor.
Ne işi var ya orada? O Ankara'da değil mi?
Ya bu İskoçya'da pavyon açacakmış.
Sessiz olun.
Felemez döndü diyor.
Sessiz olun.
Sen tam benim aradığım baş garsonsun.
Ne, ne kazdıymış hemen bakıyorum.
Benimle gel. Bunlar atlıyor gidiyor ta Glasgow Rangers.
Ama mesela kast olsaydı ya.
Orada da Selami Şahin'le buluşuyor mu bunlar? Beraber yeşil organik mercimek işine giriyor.
Bir bakıyoruz Foden çıkıyor değil mi?
Yaptı Selami Şahin niye yaptın içeride?
<laughs>
Aygan öyle aygan.
Foden çıkıyor bir bakıyoruz değil mi?
Diyor.
Evet.
Bu da dükkanı açıyor arkadaş.
Niye ben aynı şeyi bir daha tekrarladım?
Bir gün daha bir tane Türk, İskoç Türk geliyor ki diyor ki arkadaş diyor mercimeğiniz çok güzel.
Beş yıldız. Kimsin sen?
Bunun diyor kilosu kaça?
Tam da koş çok büyük oldu.
Bizim Ankaralı Turgut da diyor ki arabada beş evde yirmi beş lira.
Bilenler bilir.
Ulan adam diyor ki vay be vay.
Diğer yazıyor.
yirmi beş lira bunların üstüne yürüyor mu? Bunların dükkanda mühürlüyor mu?
Peki Felemez'e ne oldu?
Ya Felemez de ben kırmadım, Felemez kimse benimle ellemez diye bavulunu koşmaya başlıyor bu. Bak bak. Arkadaş bir tane Güney Koreli pop bilmem ne grubu bunu yakalıyor.
<laughs>
Diyor ki sen diyor saçını. Ya aklıma geldikçe gülerim ben bu hikayeye. Bak diyor sen diyor saçını pembeye boyarsan seni gruba dahil ederiz. Arkadaş Felemez saçını pembeye boyuyor mu?
Kardeşim.
Güney Kore'de de bu fenomen oluyor mu? Ya hemen o ki o çocuğa ne oldu belli değil yani.
Arkadaşlar sesim gelmiyor sanmayın.
Şöyle bir şey var. Bu Felemez kız istemek için evden çıkıyor. Saçlarını pembeye boyuyor.
Tabii ki de koymam.
Güney Koreli bir pop şarkı grubunun solisti oluyor. Bu nasıl hikaye kardeşim ya?
Abi bir dakika bir dakika. Grubun adını söylerse bize belki oradan bulabiliriz. E, enişte Bey.
Hayır hayır hayır, oradan başka hikayeye bağ. Bana bak.
Evet şöyle.
Kardeşim bak, yemin ediyorum iki saattir seni dinlemekten haşlanmış brokoli gibi oldum.
Şöyle.
Ne tadım kaldı ne tuzum kaldı.
Şöyle.
Atarım seni içeri. Adam gibi şu hikayeyi anlatıyor musun anlatmıyor musun?
Şöyle.
Şu eşkali ver artık ulan.
Tamam.
Ya komiserim sen şimdi şey yapma ya.
Felsefi gücümüz elli iki oldu.
Eşkal kolay ya.
Devletin memurunu oyalamak altı ay ya.
Tamamdır.
Ver diyorum şunu ya.
Lan şimdi sen devletin memuru ne aklına bir
Tamamdır.
Gel bunu sen ama aklına başka bir hikaye gelmesin.
Evet arkadaşlar, video bitti.
Sadece eşkal gelsin, tamam mı?
Bugün sizlerle birlikte çektiğimiz şey Pesti.
Söz bunlar söz söz. Ha. Bak şimdi. Bizim kasabada bir tane İskendiyar vardı. Ha, İskendiyar ha.
Çok şaşırdınız değil mi?
Ya
Neyse video bitti arkadaşlar.
sucular gireceğiz
Diğer videolarda beni beklemeyin. Bir sürü gün beklersiniz yani. Ve görüşürüz. Bay bay.